Gurbetçilerimizin kaptırdığı altınlara ne mi oluyor? Bulgaristan gümrükte yakaladığı 88 kilo altını satışa çıkarıyor. Bulgaristan ile Türkiye arasında gurbetçilerin sık geçtiği Kapitan Androva sınır kapısında yakalanan 88 kilo altın ve değerli taşlar müzayede ile satılacak. Bulgaristan'ın Burgaz Gümrük Müdürlüğü Kapitan Androva sınır kapısında 2016 ile 2022 yılları arasında yapılan denetimlerde ele geçirilen 87,8 kilo altın, gümüş ve değerli taşın satışa çıkarılacağını duyurdu. El konulan eşyaların dava süreçlerinin tamamlanmasının ardından devlet adına satışına karar verildiği belirtildi. Müzayede yoluyla satışa çıkartılan ziynet eşyaları arasında yüzük, kolye, bilezik, küpe, madalyon, külçe altın, madeni paralar ile pırlanta, safir ve topaz gibi değerli taşlar bulunuyor. Bulgar basını bunun ülke tarihinde tek seferde satışa çıkarılan en büyük kaçak altın ve değerli taş stoku olduğuna dikkat çekiyor. Yetkililere göre ele geçirilen eşyaların büyük bölümü Türkiye üzerinden Bulgaristan'a sokulmaya çalışılırken bulundu. Kaçakçıların kullandığı yöntemler ise dikkat çekti. Örneğin 11,9 kilo altın Türkiye'ye giden bir minibüste yolcuların vücuduna sarılı halde yakalandı. Bir başka vakada ise 5,3 kilo altın ve gümüş takı Türkiye'den Romanya'ya giden bir otobüste bir kadının çantası ve iç çamaşırında bulundu. Gümrük yetkilileri kaçakçıların son derece yaratıcı yöntemlerle ziynet eşyalarını gizleyerek sınırdan geçirmeye çalıştığını ancak yapılan sıkı kontroller sayesinde bu kaçak malların ortaya çıkarıldığını belirtti. Satış koşulları nasıl olacak? Burgaz Gümrük Müdürlüğü satışın 17 grup halinde gizli zarf usulüyle yapılacağını açıkladı. İhaleye katılmak isteyenlerin Bulgaristan yasalarına göre kıymetli maden ticareti yetkisi belgesine sahip olması gerekiyor. Rekor yakalamalar sürüyor. Kapitan Androva sınır kapısı son yıllarda Bulgaristan'ın en yoğun kaçakçılık noktalarından biri haline geldi. Yalnızca 2024 yılında yapılan denetimlerde 220 kilogram altın ve gümüş, yaklaşık 5 milyon euro nakit para ve yüz binlerce paket kaçak sigara ele geçirildi. Yetkililer sınır kapısındaki denetimlerin yoğun şekilde sürdüğünü vurguluyor.